Bak şunu bir, şu iki, şu ha. Ayır artık şunları. Az önce ayırmadığım için öldü şeylerim, şahilerim. Ey şanlı ordu, ey şanlı asker. Haydin gazanfer, umma muzaffer. Bir elde kalkan, bir elde hançer. Serhat. Şu sekiz tane şahi yapınca kendimden geçiyorum ya. Dillerde tekbir, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Şu şahileri artık şeyleri, mancınıkları patlatsam mı bebeğim?